Alanı açacak mı artık? Ha, tamam. Çok güzel.
on kişi var hala bak.
Abo, alana bak.
Atla artık daha kaçta?
Alana bak abi.
Kanka yüz M S. Kanka, yoruldum.
Alan çok güzel lan.
İlk defa bir satıyor.
Evet.
Hı?
üç veya altı isteyen var mı?
üç alırım.
Tamam. Çıkıyoruz bu arada. Ünal araban var mı?
Bende araba yok bu arada.
Bakayım.
Bende de araba yok bu arada.
Bende de yok. Çağlar az ileride.
Aa bir tane var araba.
Mark.
Geri dönerken alırsın.
Dönüşte alırım bekle.
<laughs> Bin tuşu çıkmadı ama saçmalama. Arabanın üstünden geçti.
Niye kasıyor lan oyun?
Evet, can üçü atabilirsiniz, buldum kanka.
Ananı satayım, telefon soğutmasını açmamışım. Telefonu soğutmuyor, o yüzden kasıyor oyun. <sighs> Of, o bir kere başladı mı daha bitmez onun su.
Telefon.
Şimdi açtım da hepsi.
Beyler tek araba.
Tablet soğutma var mı lan?
Tıplaya yarra yedik haberiniz olsun.
Tablet soğutması fan alacaksın.
<laughs>
Ark, tablet arkası soğutma diye bir şey yok.
Yani.
Tablette falan bu arada oyunu hiç engellemez kanka. Amına koyayım bu yok diye niye bende ya.
Watch out!
Herkesin
<laughs>
Oha. <laughs> Oha.
Ya beyler.
atla birisi atlasın.
Kanka devam.
Atlasa ya artık benim.
Dik.
Amına koyayım.
Kanka sizin kafanızı
Amına koyayım.
Kanka.
sikeyim yalnız. Sakat mısınız?
Şöyle bir kural getirelim. Arka iki koltuktaki atlasın artık. Kimse artık onlar.
Ben
Marked a location.
Kafa atsanıza boş. Çağlar ben buggy'de ineceğim.
Tamamdır.
öldü öldü.
Araba araba. Oğlum bir arabada dört kişiler ha onlar. Durdular durdu tepede durdu.
Görmüyorum.
Watch out!
Ya ben nasıl isabetli mermi atamadım ya. Baymayı bırak, isabetli mermi nasıl atamadım? Of.
H S'si var kanka. Bunlar var ya baygın tek oynarlar. Ben çatıdan iniyorum ha.
Lan adam Çağlar, adam sana
Çok iyisin lan. O kim oğlum? O sprey atan var ya, güzel
adam Çağlar'ı sıkarken bana hasar verdi.
Can
sprey atar.
Marked a location.
arkanda lan, Can arkanda kapatsana Can. Arkadan mermi yiyor. Tepesini mepesini al.
Ben evde kalıyorum hala. Haberiniz olsun.
Şurada bir kişi.
Marked a location.
Berk dikkat et Berk.
Berk oynama.
Tepeye alacağım.
Helal. Oynayalım mı?
Help!
Götten yiyorum. Götten yedim.
Watch out!
Bunlar kaçıyor kanka. Safe şu an.
Berk'i tutma eksik. Kanka fırın olduğunu biliyorsun Berk. Neden öyle bir şey yaptın ki?
Kim?
Bina
Safe mi o?
Marked a location.
gidin gidin gidin.
Burada nak var.
Ya senin arabayı çaldım Çağlar.
Ben de aşağı.
Senin araba yakındaydı. Ama yeter artık sikti. Tövbe, kapıda biri var. Küfür de edemedim. E can geldi lan.
Bir tane sis aç. Ben gelmedim kanka, tutmayacağım.
Ha. Ne söylesene kanka.
Kanka zaten söyledim ya, Berk'i birisi tutma gitsin, ben tutmayacağım dedim ya.
Ya kanka buraya oraya tutmaya gitsin dedim, duydum da.
Arka araba oynadı. Araba oynadı.
Helal.
Baydım ananın amcı.
Onu yamuna koyayım onu sıfırlayayım.
Arabam var mı? Gideyim hemen.
Buggy.
Ha.
Yok arabam.
Bekle sakin ol.
Buggy oynadı tepemize yine.
Atla çıkalım.
Atladım. Bas.
Berk Çağlar yakındaki tekti, nice.
Bas.
Gel gel onu vurak, gel gel. Gel gel.
Gel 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 gel. Dön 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 dön.
Burası bitti kanka.
Helal.
Onu da baydım.
Bir tane daha var aşağıda galiba.
Nakı çektim.
Watch out!
Tek atıyor kanka. O mesafeden tek atıyor bana amına koyayım.
Pompalıyla mı vurdu o seni? Dikkat etmedim.
Pompalıyla Esun ilk kare tek yedim oradan.
Oha amına.
Çağlar garajdaki Uaz'ı çeksene al.
Tamam.
Sol köprü araba
Arabalar
Watch out!
geliyor.
geliyor. Çok. Gel gel gel. Çağlar duracağın yer.
Help! Marked a location.
Araba kaydı. Ananı avradım.
Tepede H S'si var bir tanesini.
Beyler biz sıkıştık bize siz.
Tamam. Siz açın.
Dur.
Sis aç.
Öldüm öldüm.
Gerekirse Uaz getiririm, cover yaparım oraya size büyük arabayla.
Tutacağım bekle tutacağım sakin olsun. Şey geldi. Evet tamam siz.
Gittiler oradan bu arada. Kanka yeleğim yok. Aslında tek diyorum.
Oğlum ne oluyor?
Ha, arka onu
Watch
Binip çıkalım.
vurdu tepeyi.
out!
Tepeden binak yedi. Tepeden binak yedi bu arada.
Gel binip çıkalım gel. Gel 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 gel.
Çıkarsınız şu an, size bakmıyor.
Çıkın.
Geç eve eve dön.
Kanka.
Arabanın kayacağı zamanında tam.
Çıkıyor tepe. Bize geliyor tepe. Çok açık beyler, sıksanıza. Helal.
Nak.
Oğlum Can ne yapıyorsun lan? Arabada gelenleri affetmiyor oğlum.
Can mi?
Kanka ondan kas gerek çekmem lazım.
Tepe bitti mi?
Va tepenin arkası var.
Yok.
Çekti alana. Yani sınırda kaldık, tam çekmedi.
<clears throat>
Işınlanıyoruz oğlum, ne oluyor?
Arda abi.
Va
Oğlum çok ping çıktı lan buraya gelince.
Beyler sollu devam edin. En sollu devam edin.
Takmağı da açacağım bekle.
Ya abi çıldıracağım ya.
Baba yavaş sür.
Kanka lobide lobide mi bu ping, bende mi?
Ben sakin indim tepeden. Ananı avradını sağ tepeden bak adamlar geliyor.
Lobide var kanka, benim de geri atıyor. Benim M S'im yok normalde.
Bende de var, bende de var.
Oha kanka. Of.
Beyler bin beş yüz tane araba geçiyor önümden.
<laughs>
Çağlar dakika başı kaza yapıyor kanka.
Sen sürmek ister misin?
Ehliyeti nerede aldın kanki?
Can sanki ölüm yolu gibi lan bura.
Abi çok kötü sürüyorum.
Beyler dikkatli gelin, her
Ananın amını.
Sağlı git, sağlı git, sağlı git.
yerde bir adam var.
Bir yerden bir mermi yedik ama.
Soldan sıkıyorlar, buradan sıkıyorlar.
Lan.
Kafanı sikeyim.
Lan ne oldu?
Yarrağı yedik. Olan bu.
Çağlar dua et adamlar korktu kanka.
Arabam gitti, anasını satayım.
Bak dua et adamlar korktu.
Buranın ekranını paylaşacağım.
Sağ, bizimkilere gitsene kanka artık. Beyler çok acemi şoför var ya.
<laughs> Benzinim gitti.
Ananı sikeyim benzin.
Sisleyeyim.
Ee, sis attık.
Sis at
Ya siz
Dur lan dur.
sis.
Sıkıntı yok aslında. Güzel yerdeyiz biz şu anda.
Bekle benzin basıyorum bekle.
Yalan dolan bir H S attı oradan buraya ya.
Atla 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 atla.
Beyler otuz kişi var arasında. Amma bu ne kanka?
Oha!
Ananın amı kanka.
Önüne geçin belki.
Cover yap, cover yap. Canım az oğlum ça.
Ben tutuyorum.
Ya bu adam bu adamın kanka. Kanka çekiyor. Çekiyor. Tut tut.
Tamam kurtar şimdi. Şunu kurtar şimdi kurtar.
Tut.
Allah'ım ne
Beyler açıl.
<laughs>
Beyler şu en önü bana salın. Geriye çıkın siz amına koyayım. Açılın hafiften.
Kanka arabamız yok ya.
Beyler pik atmayın.
Üç badisi var kanka o adamın.
Pik atmayın. Pik atmayın. Pik atmayın. Acele etmeyin.
Kanka
Pik atmayın.
Oğlum o arabanın orada ne iş var?
tek arabayız. Benim araba pinkten dolayı şuraya gitti.
Marked a vehicle.
Çıkartabilir miyiz?
Çıkar o araba. Gidin bu çıkarsana Berk onu. Şuradan çıkar bu araba.
Çıkarttım.
Aa görüyorlar ki.
Hayır, çıkar mı çıkar da adamlar kesiyor orayı işte.
Nasıl bayılmıyor oğlum o?
H S'ydi bu arada.
Benden de ekiba değil ha. Hep pinkten dolayı ver ya.
Oğlum ölüyor ölüyor telefon.
Tamam. Beyler.
Be. Bir dakika Berk.
Şuradaki kulübe kapatın.
Aa.
Gidin kapatın.
Berk Berk benzin az, benzin basıyorum.
Sis açın bekle. Sis açın. Sis açın. Sis açın. Sis açın. Sis açın.
Berk bekle bekle Berk. Berk.
Oğlum ne yaptınız?
Beyler. Diler amına koyayım. Ünal gel biz sis açalım. Biz gidemeyiz.
Biz gittik, ben gittim Can.
Ben de direkt.
Ya yalnız ben yanındayım kanka. Benim ben ben.
Kanka M S'de oynanmıyor ki Allah aşkına, o nasıl ya?
Biz yalnız bu arabayla patladık ha, ben sana söyleyeyim.
Berk araba hala gidiyor mu lan?
Watch out!
Kanka araba nereye gitti ama hala gidiyor kanka araba.
Abi çok saçma bu oyun ya.
Alt evlerimiz dolu.
Ben sol
Şurası.
Marked a vehicle.
taraf galiba dolu, haberin olsun da.
Berk arabayı alsak mı yanımıza lan? O çok gitti.
Buggy.
Oğlum keşke burası alan olsaymış var ya, çok güzel yer ya.
Low'da buggy durdu. Ünal.
Watch out!
Low'da.
Beyler şurası dolu galiba, bak şu
Watch out! Watch out!
Dolu evet dolu.
şuraya dikkat edin.
Atar mı oradan sis sis?
Dolu mu?
Bomba attı, sisleyelim.
Aslında kafa atsak bir oraya alsak güzel olabilir ya.
Ünal kapıyı kapatsana kanka bilmesinler bizi ama.
Çağlar furaya göstermesene.
Otomatik açıyor. Kanka.
Ha. <laughs> Hani yedik. on saniye var.
Altı bombalıyorlar.
Alt evler. Oğlum alt ev şey yapıyor lan kulübe tarafı cam.
Watch out!
Fight'ta. Tepesini yükselseniz vurursunuz onları aslında.
Kul hay tepede şurada adamlar var.
Marked a location.
Oradan keserler orayı.
Beyler arkanız gelecek ha, bak dikkat edin, o buradakiler size gelebilir. Buradakiler çıkmış hatta kanka.
Buradakiler çıktılar ya çoktan.
Buradakileri görmedik biz. Ben görmedim yani. Araba kim çıkıyor? Kim çıkıyor?
Marked a location.
Bizimkiler geliyor.
Ha. Oradan da buggy geliyor. Buggy geliyor evet.
Yo şimdi çıktı, şimdi çıktı.
Buggy geliyor.
Durdu durdu bagi durdu.
Nerede durdu?
Bomba çekti büyük ihtimalle.
Watch out!
Sağ solda gidiyor.
Oha!
Oğlum çok
Oğlum!
Marked a location.
Şu aç, şu aç.
Bir S bir body yedi.
on yediye yetmiş mermi aldım.
Bana direkt C S at.
Ee, biz nasıl çıkacağız Berk? Arabaya gidebilir miyiz acaba?
Arka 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 arka. Ananı avradını yapma ya. Ah.
Bak dönüyorum da.
Olaya burayı görüyormuş. Can orada
Kask gerek de
Arabaları almayın.
öleceğim bir tık galiba.
yok.
Dikkat et. Alttan geliyor, sağda geliyor ya.
Beyler bana bir sis açar mısınız?
Ne yok amına.
Şu arabayı
Evet.
Şu
Sisleriniz varsa
sisleyelim mi kanka?
arkadan görüyorlar mıydı Can?
harcamayın. Şuraya kadar koşarsınız. Ama acele etmeyin.
Kanka bir tane sesim var. Bir tane sesim var. Kaç sesiniz var beyler?
Bende de bir.
Sıfır.
Ben de var. Çıkın bendeki sisleri alın. Çıkın. İki tane sisim vardı.
Beşe, mermi de getir. kırka kırk mermi var.
Oğlum nereye yok senin amına koyayım.
Nasıl iki tane sisim vardı oğlum?
Al sana mermi al. Al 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 amına.
Bir tane bile yok.
Berk sis, sis açarttık. Sisleri olan sisleri açsın, şu sola doğru açsın.
Gram sesim yok oğlum. Altı bomba iki şeyim var da.
Berk.
Golem var da.
Bir tane vardı, attım, onu da yaptık.
Yani en sağlı koş. Şuraya doğru koşun.
Şu anda bize bakmıyorlar galiba ya.
Oğlum sıkmasaydınız.
Koş koş ben oyalayacağım amına koyayım.
Çağlar durdun.
Girdim bu ağaç alan.
Location.
Kulübeye nade attın Çağlar.
Kayada adam var beyler, dikkat edin.
Ah.
O girmez ki oradan ya. Onun avradını.
Nice.
Oh!
Nice oğlum. Bu taş bu taş bu kaya.
Watch out! Watch out!
Çağlar markla en solda bak koşuyor. Nice.
Arka lov arka lov var.
Watch out!
Sağ var, dikkat edin, sağına yemeyin.
Sağ var. Çağlar sağım var. Çağlar sağım var.
Watch out!
Ya ben bu araba tekerleğinin var ya.
Beyler biraz sağla açılmamız lazım. Açmamız lazım şu an.
Ver. Ha?
Sizi alayım kulübeye geçebiliriz şu an. Kulübe boş aslında.
Evet bence kulübeye geçin.
Arabayla gitsen biz yürüyerek gelelim. İki araba gidersek vurur.
Geçemez.
Arabasız geçemeyiz.
Watch out!
Arabaya bindiğimiz anda vuracaklar ki.
Drop, drop var.
Araba araba sis var mı lan?
Watch out!
Son bir tane sis lazım sadece.
Watch out!
Buraya birisi galiba açılıyor. Kanka bu sefer de nane yiyeceğiz gibime geliyor. Geldin mi Berk sen? Berk orada.
Kanka bir tane bile
Berk nane yedik.
Kanka belki support bırakalım, biz ikimiz ölüm yapacağız. Ölüm koşu, ölüm sürüşü.
Sat sat beni, gidin. Gidin. Çıkın.
Timing mi attın cidden?
Ya şimdi nane yedik. Şimdi nane yedik.
Onlar daha erken çıkacak. Acele etme.
Bir tanesi drop arkası.
Daha erken.
Şu an koşmamız lazım galiba.
Lan.
Sağdaki yılanı unutmayın. Berk sisin en solundan pikliyor lan.
Watch out!
Görmedim. Burada beyler.
This way to the play zone. This way to the play zone.
Beyler tam şuraya sıksanıza. Tam şuraya sıksanıza.
Ya oha. Bir anda koşmamız lazım.
Ünal
Sağa geldi, sağa
Sağ sağ sağ.
sağın geldi.
geldi.
Of.
Sağda anca yatsın oradan işte.
Çok tryhard. Çok tryhard. Sardı.
Kanka. Ben bombayı kaç kilo aldım oğlum oradan? Buna hiç.
dokuz kill.